Krampon, futbolcu kartları. Tenis mi konuşacağız bugün Çınar?
Evet, tenis.
Galiba futbol babacığım.
Evet, bugün kendi sevdiğim Avrupa futbolundan sevdiğim oyunculardan kurulu on bir yaptım.
Oo, kafana göre bir on bir galiba.
Onları sevdim.
Favori on bir mi?
Evet, favori on bir. Sevdiğim oyuncular.
Bu top nedir burada?
Ee, bu top sünger top. Aslında sünger değil. Yün top. Anneannem komşulara ses gitmesin diyordu.
Oo, iyi bakalım. İlk hangi mevkiyle başlıyoruz?
İlk kaleci mevkisi Edouard Mendy.
Edouard Mendy. Ne, nereye, hangi takımın oyuncusu bu Mendy?
Chelsea. Chelsea kalecisi e, Rennes'den yirmi dört milyon euroydu galiba.
Anam güzel para.
Evet, favori kalecim. Bir de son maçta Manchester City'ye karşı penaltı kurtardı.
Aa, nasıl? Oo.
Yani resmen algıladı gibi. Diğer köşeye gitti. Agüero panik attı. Yine çıkardı tek eliyle.
Nereli bu kaleci?
Senegalli.
Senegal mi? Senegal sevdiğimiz bir ülke galiba bu arada, değil mi?
Kökenlerimiz
Kökenlerimiz. Var mı bildiğin Senegalli futbolcu?
Musa Sow, Mame Thiam, Mamadou Niang, e, Sadio Mane.
Ay, Fenerbahçe'yi saydım. Oo, severiz.
Sağ bek mevkinde Alexander Arnold var.
Hmm, nerede? Nerede oynuyor?
E, Liverpool'da oynuyor. Nereliydi? İngiliz.
İngilizdi galiba. Galiba İngilizdi değil mi? <laughs>
Evet, Alexander.
Tamam, ne diyelim? Alexander Arnold. Liverpool'u konuşalım bence ya. Alexander Arnold'dan ziyade.
Kötü iki sene geçirdiler.
Hı.
Geçen iki bin yirmide de Adrian sayesinde Atletico'ya elenmişlerdi. Çok kötü performans sergiledi Adrian.
Kaleci miydi?
Evet, Adrian kaleci.
Kaleciler önemli. Bu yıl
İki maçta yedi gol yemişti galiba.
Real Madrid, Real Madrid maçı peki? Şampiyonlar Ligi bu yıl.
Benzema çok iyi oyuncu. Asensio atmıştı galiba. O kadar. Vinicius atmıştı.
Kötü bir sene geçiriyor herhalde, değil mi? Klopp'lu Liverpool.
Ya kadrosu şey, yani aynı kadro ama yani senelerdir aynı kadro. Öyle çok değişen bir takım değil Fenerbahçe gibi.
Biraz performansları düştü ama bu yıl.
Evet.
Şu an hangi mevki?
Ee, stoper mevkisinde Sergio Ramos Real Madrid'den.
O yaşayan efsane. Daha önce Sevilla'da oynamış, biliyor muydun Sergio Ramos'u?
iki bin beşte ee, yirmi yedi milyon euroya gelmişti Real'e.
Oo. Nereden biliyorsun oğlum bunları? Şeyden, PlayStation'dan mı takip ediyorsun?
Evet.
<laughs> Peki ya biraz takım ruhu, yani böyle bir asi ruh havası yok mu Sergio Ramos'ta? Puyol da vardı Barcelona'da daha önce.
Yani tam bir kaptan gibi. Böyle sinirli değil. Yani çok şey adam. Ee, çok disiplinli.
Takımı da ateşleyen aslında.
Takımı evet. Bir de yani stopere göre çok iyi bir stoper.
Devam edecek mi Real Madrid sence?
De Real Madrid.
Hı.
Paris'e gideceği konuşuluyor galiba ama büyük ihtimal gider.
Evet, sırada kim var?
Kalidou Koulibaly var.
Kay Kalidou Koulibaly.
Stoper mevkisi. Evet.
Nasıl bir stoper kendisi?
Çok sevdiğim bir stoper. Ramos'tan daha çok seviyorum. Oynayış olarak değil ama yani Ramos'tan daha çok seviyorum.
Daha mı sert oynuyor? Tarzı nasıl?
Ee, yani Ramos tabii yılların deneyimi ama o, bilmiyorum.
Daha mı genç Koulibaly?
Daha gençtir.
Hmm, nereli?
Ama ee, Senegalli.
Bu arkadaş bu Senegal ne kadar futbolcu yetiştiriyor öyle.
Evet.
Peki tabii herhangi bir yerlere transfer oluyor mu? Nasıl durumu? Nerede? Napoli'deydi değil mi?
Ee, şu an Napoli'de, Genk'ten Napoli'ye geçti. Bir aralar Manchester United'a yetmiş beş milyon euroya e, transfer olması bekleniyordu ama olmadı.
Manchester United'ın aslında çok iyi transferlere ihtiyacı var gibi değil mi? Eski United havası yok.
Evet. E, iki bin on dokuz yılında Koulibaly dü- dünyanın en iyi üçüncü stoperi seçilmişti. O yıl Van Dijk seçilmişti birinci.
Oo, o zaman sağlam bir amca kendisi.
İkinci Ramos'tu galiba, onu hatırlamıyorum ama birinci Van Dijk'tı hatırlıyorum.
Hmm. Hmm. Ama o zaman listenin tepesi de maşallah Şampiyonlar Ligi listesi gibi. Üçüncü olmak da büyük bir başarı o zaman. Koulibaly'e o zaman buradan bir kocaman bir alkış gönderiyoruz. Çınar, Allah aşkına artık defansı bitir. Kim kaldı?
Sol bek Andrew Robertson, İskoç oyuncu.
Ha, İngiltere Ligi.
İngiltere Ligi gibi ama İskoç.
E zaten İrlandalılar, İskoçyalılar, Gallerliler İngiltere Ligi'nin temelini oluşturan saçma sapan ülke takımları.
Evet, Liverpool'lu oyuncu.
E artık orta sahaya geçelim babacığım.
Evet. Orta sahada N'Golo Kante ve De Bruyne, bir de Marquinhos var ama defansif orta saha yaptı.
Hmm. En şaşalı olan hangisi peki?
De Bruyne derdim ama N'Golo Kante'nin hikayesini daha çok seviyorum.
Nedir hikayesinde ne var N'Golo Kante'nin?
Ya genelde yani oyuncular eski zamanlarda çok fakir oldukları için N'Golo Kante böyle çalışır, öyle biliyorum hikayesini.
Ha, mücadele var aslında hayatında değil mi?
Yani çalıştırılırmış, evet.
Aslında daha çok başarılı oluyorlar gibi değil mi? Böyle bir kendine hedef koyan, başarma azmi olan, yapacağım diyen adamlar. N'Golo Kante de herhalde böyle birisi.
Yani kum sahalarda falan böyle şey toprak zemin.
Hmm. Ya tam bir mücadele adamı diyeyim ya. Appiah vardı Fenerbahçe'de yıllar önce. Bana hep aslında onu hatırlatıyor N'Golo Kante.
Adam hiç gülmüyor yani nadir gözüküyor. Gülmesi bile şöyle oluyor.
Nasıl? Göstersen tekrar.
N'Golo Kanté, N'Golo Kanté. Il est petit, il est gentil, il a stoppé Léo Messi. Et on sait tous, c'est un tricheur, N'Golo Kanté.
Çınar babacığım en sevdiğim hatta geldik şu an. Hücum hattı.
Evet. İki kanat bir santrafor seçtim ilk on birimde.
Kebapçıda sipariş veriyorsun zannettim. İki kanat.
Ee, sol kanat Gnar, Gnabry Bayern Münih'ten.
Çok seviyorum ben onu ya.
Sağ kanat Jesse Lingard. Ee, Manchester United'daydı. Geçen sene çok formu düşüktü ama bu sene on üç maçta dokuz gol attı. Yani favorim.
Peki forvet hattında kim var?
Andre Silva, Bundesliga'da oynayan oyuncu.
Değişik bir seçim. Neden?
Yani çok gol attı. Herkes onu basında konuşuyor. Yani Haaland'dan daha az konuşuluyor ama yani performans olarak son maçlarda Haaland'dan daha iyi. otuz iki gol atmıştı galiba.
Andre Silva doesn't hang about. What a touch from Andre Silva!
Peki ülkesi Andre Silva.
Ülkesi Portekiz.
Evet, biraz ama şey Brezilya ekolü gibi ama evet.
Evet, Brezilya diyecektim.
Genelde ama şey e, Portekiz vatandaşı. Güzel futbolcu. Portekiz'den başka daha ünlü çıkan futbolcular kimler acaba Portekiz'den?
Joao Felix.
Oo, bayılırız, severiz kendisini.
Ee, Ronaldo ama Ronaldo çok artık. Ronaldo Messi dönemi bitiyor zaten.
Hmm, hadi bakalım. İnşallah yenileri gelir yerine. Kocaman bir el salla bakalım. Teşekkür ediyoruz listen için.